Merhaba arkadaşlar. Bugün soygun bölümüne devam ediyoruz.
İkinci bölüm. Bugün ikinci bölüm. Ay, üçüncü bölüm arkadaşlar. Soygunu yapacağız. En son size söz verdiğim gibi Enes arkadaşımız geldi. Ve şuradaki soygunu yapacağız. Arkadaşlar lütfen yoruma atın. Az abonemiz var. İnşallah şu aboneler çoğalır. Lütfen yorumlara atın bildiğiniz gibi.
Arkadaşlar bu videodan önceki videoda tanıtım videosu atmıştık. Oyunlar gösterdik size. Şarkı çaldık. İşte mümkünse
Evet arkadaşlar, tuvalette, tuvalette. Geri zekalı. Geri zekalı arkadaşlar.
işimiz çok güzel gidecek inşallah.
Demiyorum. Çünkü bankayı soymuyoruz. Adamı dövüyor.
Arkadaşlar tanıtım videosunda hangi oyunu koymak görmek istiyorsanız ona yorum atın, biz ona çekeceğiz sizinle.
Evet arkadaşlar, vurmak zorundayım açmak için. Evet arkadaşlar, aldık parayı. Buradaki açılıyor mu diye bakayım ben.
Hızlıca gidelim istersen.
Bence şuraya da bakalım. Buradan da para çıkabilir. Çok pislik bir adama benziyor.
Çıkmadı, gidelim.
Çıkmadı, evet. Ama güzel.
Hızlıca gidelim polis yokken.
Evet arkadaşlar, çok güzel soyduk. İşi de güzel hallettik.
Gidelim Esat, hızlıca çıkalım.
Çıkalım biz.
Evet arkadaşlar, polis yok. Çok şanslıyız.
Şanslı şanslı bitirdik işi. Bakalım hala orada mı?
Evet.
Acaba adamın tepkisi ne olacak, çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ama maalesef buna bakacak kadar vaktimiz yok.
Şimdi gidip başka bir soygun yapalım. Biraz gezinelim. Değil mi Enes?
Evet.
Arayalım sizinle beraber.
Evet arkadaşlar, bizim garajımız var.
Videolar. Evet.
Garajımızı tanıtacağız. Bir sonraki videoda ya da bu videoda.
Ben tanıtmıştım ilk videomda. Bir kere daha mı gösterelim emin değiliz.
Tamam.
Değil mi Enes?
Belki yeni izleyenler vardır. Onlar için tekrardan gösterelim bence Esat.
Olabilir.
Yeni evler almaya çalışacağız.
Ama gerek yok.
Garaj, ev.
Evet arkadaşlar, Binco diye bir yer buldum ama orası kıyafetçiymiş. Arkadaşlar lütfen yorumlara atın böyle yorumları.
Arkadaşlar bir de mağaza varsa alışveriş mağazaları.
Aa, görmüyorum.
Berber ya da kıyafetçi, dövmeci değil. Normal alışveriş mağazaları.
Hani arkadaşlar, hani şey oluyormuş, böyle sepet oluyormuş. Onlar marketçiymiş. Öyle yorumları atıyorsunuz. Atabilirsiniz biliyorum. Bizde öyle yok. Güncellememiz gerekiyor sanırım. Güncellemek için de gigabyte gerekiyor.
Maalesef çıkartımız yok.
Gigabyte da yok. Oyunları siliyorum. Olmuyor. Arkadaşlar yok, bulamadım.
Ya arkadaşlar biraz bir de maske için şey yapıyoruz. Yorumlarınızı bekleyeceğiz. Maske. Çok kötü kullanıyorum.
Araba değiştireceğiz.
Şimdi araba değiştireceğiz.
Birazdan güzel bir araba bulabilirsek.
Videolarımız kısa geliyor. Bu video biraz uzun gelecek. Tek başıma çekmek biraz sıkıcı oluyor.
Evet.
Hatta öyle dedi.
Arkadaşlar aslında Esat'ın az çekme amacı bir de şu. Yani daha ilk başladığımız için çok çekmiyoruz.
Evet. Pislik bize hareket çekti.
Arabası da yani fena değilmiş. Polis de yok. Güzel, rahatça dolaşabiliriz.
Gidelim biz. Buralarda genellikle olmuyor. Ama biz arıyoruz.
Arkadaşlar eğer yorum gelmezse oyun için biz PES çekmeyi düşünüyoruz. Yorum gelmezse PES çekeceğiz.
Evet. Pes.
PES 15'i çekeceğiz.
Ya da başka videolar.
Evet ama şu anda PES düşünüyoruz. Değiştirebiliriz de.
Arkadaşlar başka bir yeri ben direkt seçeceğim. Çünkü çok uğraştırdı bizi. Arkadaşlar bakın maskeci. Maskeci burası. Bakın arkadaşlar, hatta size gösteriyorum. Online'da oluyor sadece sanırım. Bakın olmuyor. Vurmak istiyorum. Vuruyorum. Arkadaşlar şimdi bildiğimiz bir yere gidelim biz.
Nereye gidiyoruz Esat?
Bekleyin. Arkadaşlar hemen göstereyim. Biz de video izleyerek bulacağız artık. Başka çaresi yok. Değil mi Enes?
Evet. Bir soygun daha yapalım mı Esat?
Şurayı merak ettim. Şurası neresi diye.
Tamam, oraya bakalım.
Sonradan şuradan şuradaki yere basarız. Arkadaşlara da sürpriz olur şurası. Ben şurayı çok merak ettim. Sen?
Ben de. Evet arkadaşlar, yani görüntü kalitesi bence o kadar kötü, güzel değil ama yani idare ediyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi araba çok net gözüküyor. Ayrıca ben sizin için büyüttüm.
Arkadaşlar yazın. Yazın. Kulaklık alıyorum. Video için şey alıyorum.
Kamera.
Kamera. Enes de buna talip. Enes de kulaklık alacak.
Evet.
Beraber halledeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası neresiymiş? Evet arkadaşlar, ben buraya girebiliriz. Enes girelim mi?
Olur, dolaşalım. Ben ilk kez görüyorum burayı.
Evet, Enes ilk kez görüyor. Oyunun ilk görevinde vardı. Ben biliyorum burayı. Şimdi aklıma geldi.
Onun ilk görevinde ben yoktum.
Enes o zaman hiç yoktu. Ben sonradan haber verdim.
Görevleri yapacak.
Evet arkadaşlar, bakın burası. Hatta burası Ricard Majetic. Arkadaşlar burası, bakın polis hatta bu. Ha, bakın açtı bize kapıyı.
Geçersen polis gelmez inşallah.
Evet, polis gelmedi arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Bunlar zengin.
Arkadaşlar görevi çok yapmayacağız.
Arkadaşlar polis ne oluyor?
Esat hızlıca kaçalım.
Kaç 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 kaç.
Her yerde polis var.
Biz silahçıya kaçalım direkt. Bildiğimiz bir silahçı var. Sizin haberiniz var mı bilmiyoruz. Biz Enes'le orayı çok iyi tanıyoruz.
Büyük olana gidelim.
Bu da. Bu yoksa bu da var.
Yakındakine gidelim. Garajımızın hemen yanında. Garajımızı da göstermek için fırsatımız olur.
Evet arkadaşlar.
Esat hızlıca kaçalım istersen biz.
Tamam Enes.
Arkadaşlar o silahçıda biz 5 yıldızken saklanacak yer bulmuştuk.
Evet.
Bizi bulamamışlardı 5 yıldızken. Biz de o silahçıyı sevdik artık genelde.
Ama orası değildi. Diğer yerde de.
Olsun, biz buraya gideceğiz.
Biz oraya gideceğiz. Hatta silahçıyı da öldürecektim ben. Çünkü bizi sıkıyordu. Pislik.
Soldan.
Biraz daha hızlı kaçmalıyım. Arkadaşlar garajımızı size göstereceğiz.
Sağdan. Evet. Polislerden kurtulduktan sonra garajımızı göstereceğiz arkadaşlar size.
Evet arkadaşlar şurada bir silahçı var ama onu geçiyor.
Başka garajlar almak çalışacağız.
Ama yok. Yani yok şu anda.
Evet, bunu biraz zor zor aldık biz. Çok aramıştık.
Evet zaten.
Evet arkadaşlar, polisler gerimizde kaldı.
30 bindi.
Ama yine de biz oraya girelim.
Hatta silahçıyı bile öldüreceğim çünkü
Çünkü silahçıyı öldürmemize gerek yok aslında ama.
bize sıkıyor Enes.
Tamam, hemen silahçıya girelim istersen polisler gelmeden.
Polislerden kurtulduk bile.
Hemen inelim biz yine de.
Bize ben şu arabayı şuraya koyalım. İleri.
Polisler gitti. Polisler gitmişti Esat.
Ve sorun yok. Biz yine de arkadaşlara gösterelim.
Dövüyoruz arkadaşlar adamı.
Arkadaşlar şurayı terör isteyelim.
Polis gelsin.
Arkadaşlar direkt şunun tekerleği de. Abi arkadaşlar.
Mermimiz bitmiş silahın.
Bir mermimiz bitmiş. Bakalım nasıl gidecek.
Çok rahat gidiyor.
Şimdi o biter.
Ah gitti.
Evet arkadaşlar. Silahçının içini gösterelim ve garaja mı gidelim direkt Esat?
Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika Enes'ciğim.
Polis geliyor Esat. Arkadaşlara da göstermek için fırsatımız olacak.
Sorun yok.
Esat.
Polisler gelince oraya gidebiliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda girmeyi deneyeceğim. Silahımız yok. Hadi silah. Biraz bunu alıyorum.
Esat kime sıkacaksın? Polisler geliyor Esat, istersen girelim artık.
Hayır, buraya kadar.
Demiştim Esat.
Evet arkadaşlar, bizi vurdu. Anlamadık ne olup ne olmadığını.
9 dakika oldu Esat.
Yeniden geleceğim ve ben bitirelim.
Bitirelim mi?
Bir dahaki videoda buraya gelip onu öldüreceğiz. Söz veriyorum.
Evet arkadaşlar, size iyi günler diliyoruz.
Ve beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşçakalın.
Oyunlarda hangi oyun istiyorsanız beğenin ve yorum atın.
Hoş.
Güle güle. Evet arkadaşlar, bir önceki
Hemen başladık.
bölümde biliyorsunuz silahçı bizi vurmuştu. Size söz vermiştik oraya tekrar geleceğiz diye.
Şimdi gidip acımızı alacağız demiş.
Evet, hastaneden başladık. Şimdi oraya gideceğiz.
Önce şuradakini korkutayım ben.
Bir araba alalım istersen Esat. Polise hiç bulaşmayalım.
Ben vurdum onu. Bu çıkar arabadan şimdi. Abi bu ne lan? Abi sen ne çıktın be?
Bir arabaya Esat.
Arkadaşlar öldürmek zorundayım bunu. Oyun konsolu var lan adamda. Alayım silahını onun.
Arkadaşlar bu videoda o kadar uzun olmayacak.
Evet arkadaşlar, polis bile geldi artık yani. Bu video o kadar uzun.
Bir dakika arkadaşlar, durduruyorum.
9 dakika.